Herkese selam sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Instagram'dan aldığım mesajlar doğrultusunda size bir blues videosu çekmeye karar verdim. Blues çalmayı en sevdiğim stillerden biri, en sevdiğim de diyebilirim. Hatta dinlemesinden çok çalmasını seviyorum bile desem doğru olabilir. Ama tabii bunun olması için ikisini de yapmanız gerekiyor. Aslında çoğunlukla birçok insan tarafından blues sıkıcı veya tek düze gibi ifadelerle küçümsenebiliyor. Bunun sebebi de aslında çok sınırlı akor ve gamlarda dolaşarak çalınması. Bu kişinin kendi seçimi aslında. Bunu geliştirmek, farklı akorlar eklemek, solo çalarken, doğaçlama çalarken farklı gamlarda yürümek ve başka teknikleri de işin içine katmak bizim elimizde. Bu videoda size en sevdiğim blues trafiklerinden biri olan Quick to Four'dan bahsetmek istiyorum. Şahsen ben kendi kendime buna kendin pişir kendin ye diyorum. Ama o bir tık daha zoru. İlk önce trafiğinin nasıl olduğunu ve neye göre akorları seçtiğimizi anlatacağım. Sistemi oturttuktan sonra bunu siz de birleştirebileceksiniz. Aslında biliyorsunuz 1-4-5 dediğimiz formülle blues akorlarını oluşturuyoruz. Ama burada akorların yerine başka akorlar da seçebileceğimizi unutmamamız gerekiyor. İşte o sıkıcı dediğimiz durumu kırmak bu dediğim diğer akorlarla daha mümkün. Hatta bu akorların arasına çok acayip lickler sokabiliyorsunuz, ritimsel oynamalar sokabiliyorsunuz, farklı kromatik yürüyüşler sokabiliyorsunuz. Bunların hepsini zamanla yavaş yavaş göstereceğim. Quick to Four dediğimiz olay ne? Kısaca ondan bahsedeyim.
Ben La Blues üstten bunu anlatacağım. Biliyorsunuz ki 1-4-5 dediğimiz formül, eğer bunu La'ya uygularsak birinci akorum La oluyor. İkinci akorum dördüncü derece Re olacak. Üçüncü akorum da beşinci derece Mi olmak zorunda. Bunları ister majör çalarım, ister dominant 7'lerle çalarım, ister dominant 9'larla çalarım. İşte burada sizin uygulamayı seçtiğiniz akorlar devreye girecek. Quick to four denmesinin sebebi aslında normalde 12 bar trafiğinde blues'da biraz ilgiliyseniz aslında biliyorsunuzdur. Birinci derece çarpı 4 bar gider. Sonra dördüncü dereceye geçer, çarpı 2 olur. Quick to four yani 4'e çabuk geçmek manasında kullanılan bir deyim aslında. Ben de bunu yeni öğrendim. Sevgili Kaan bana bunu anlatmıştı ve o stili çokça çaldığım halde bunun bir ismi olduğunu bilmiyordum. Buradan kendisine selamlarımı yollamış olayım. Quick to four aslında 12-8'lik bir blues ve ilk 12'yi çarpı bir kere yaptıktan sonra 4. dereceye çok çabuk şekilde <laughs> geçtiğimiz için aslında adı Quick to Four, yani 4'e çabuk anlamına geliyor. Ve unutmadan bir de bunun kaçınılmaz bir turnaround olması gerekiyor. Yani aslında bunu bitirirken turnaround dediğimiz bir sistemle çaldığımız trafiği sonlandırıyoruz. Daha önceki blues derslerimde de turnaroundlardan bahsetmiştim. Bu arada aramızdan çoğu arkadaş kullandığım terimleri ve akorsal ifadeleri bilmiyor olabilir. Bunun için lütfen eski blues derslerine göz atın. Orada turnaround nedir, 1-4-5 nedir, derece nedir falan hepsini detaylıca anlatmıştım zaten. Şimdi öncelikle ölçüden bahsetmemiz gerekiyor. 12-8'lik aslında blues'da en çok kullandığımız, en çok sevdiğimiz ölçülerden bir tanesi. Ölçü ne demek? Ölçü aslında bizim ritmik kurallar bütünümüz diyebilirim. Yani riffin nerede başladığı ve nerede bittiği sayısal olarak ifade etmemize yarayan terim ölçü. 12-8'likte şu anlama geliyor. 12 vuruş var, her biri 8'lik. Yani 12 tane 8'lik demek. Peki bunu nasıl sayıyoruz? 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3 diye sayıyoruz. Örnek vermemiz gerekirse damar bluesların çoğu 12-8'lik. İşte Still Got the Blues olsun, Parisian Walkways olsun, mesela Gary Moore'dan bahsediyorum. Led Zeppelin'den Since I've Been Loving You. Bunların hepsi 12-8'lik. Daha ağır, daha damar ve daha etkilidirler. Biz bir majör blues yapacağız bugün. O yüzden size 12-8'lik çalmanın kendimce geliştirdiğim bir sistemini göstereceğim. Şimdi birinci derece olarak ben La dominant 7 akorunu seçiyorum. A7 diye yazılıyor. Ama her 12'nin başında bir perde geriden kayarak, slide yaparak blues'umu şekilli hale getirebilirim. 1, 2, 3, kes 2, 3, 1, 2, 3, kes 2, 3 diyerek 12 tamamlıyorum. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 3. Sürem bu kadar. Yani A7'de sadece bir bar kaldım 12'ye kadar sayarak. Sonrasında Quick to 4 olduğu için 4. dereceme geçmem gerekiyor. Bu arada ben burada aslında A7 kullandım ama La dominant 9 akorumuzu da kullanabilirdim. O da şöyle olacak. 1, 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes, 2, 3. Ama 4. derecede kullanmayı seçtiğim akorum zaten Re9. Ben kökte dominant 7'li, 4 ve 5. derecelerde yani diğer akorlarda dominant 9 kullanmayı daha çok seviyorum. İlk barımı hallettim. Ama unutmuyorum ki başından kaydığımda daha tatlı duyuluyor. 1, 2, 3, kes, 2, 3. Yani 4. perdeye La dominant 7'nin bir önünde La bemol dominant 7 akorunu bastım. Sonra bir perde kaydırıp veya ikisine de penayla da vurabilirsiniz. Slide yapmak zorunda değilsiniz. Ama saymaya başlayacağınız yer La 7'ye geldiğiniz nokta. Bunu unutmayın. Yani 1, 1 veya 1. Saymaya başlayacağım yer kök akoru. Sonra ilk barımı bitirdim. Şimdi Re9 akoruna geçeceğim. Bunu nasıl basıyorum? Bu akoru da birkaç şekilde basabilirim aslında. Çünkü burada üçüncü parmağınızı bara yaptığınız zaman alt 3 teli Sol 5, Si 5 ve Mi 5'e alıyorsunuz. İkinci parmağınızı La 5'e, birinci parmağınızı da Re4'e koyuyorsunuz. Bu da Re dominant 9 akoru. Çok tatlı, seksi bir akordur. Ben çok severim. Burada da bir tane bar kalacağım. 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes, 2 diyerek ikinci barımı da tamamladım. Yani bir La, bir tane de Re yaptım. Sonra tekrar köke dönmem gerekiyor ama bu sefer kökte 2 kalacağım. 3 kes 2, 3, 1, 2, 3 kes 2, 1, 2, 3 kes 2, 3, 1, 2, 3 kes 2, 3. Şimdi unutmamak lazım ki iki tane barı üst üste çaldığımda da her 12'nin başında o kaymayı yapıyorum. Yani 12'yi bitirdikten sonra ikinci kez la'ya başlayacak olsam bile onun başına bir tane yine slide koyabilirim. Yarım ses önden, bir perde önden. İki tane de La dominant 7 yaptım. Sonra tekrar alta iniyorum. Bu sefer iki tane de dördüncü derece yani Re9 yapıyorum. 1, 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes. Bitti. Yine kaydım. 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes, 2. 1, 2, tekrar köke dönüyorum ve iki tane daha birinci derece yapıyorum. Yani ne oldu? Bir tane La yaptık. Bir tane Re yaptık. 2 La, 2 Re, 2 La daha yapmış oluyoruz. Yani kaç etti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bar yapmış olduk. Şimdi sıra geldi 5. derecemize. Şimdi 5. derecemizde aslında ne oluyor? La, si, do, re, mi. Yani benim 5. derecem La blues'da mi dominant 7 veya mi dominant 9'lu olmak zorunda. O zaman dominant 9, mi dominant 9'u da 7'de bastığımın iki perde ilerisinden basacağım. Yani La 7 bir ikinci parmak, Re 6 birinci parmak, Si7, Sol 7, Sol 7, Si7 ve Mi 7'de bareyle yapıyorum. Buna da yine aynı şekilde 1, 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes, 2. Bunu da çarpı 1 yapıyorum. 5. dereceyi. Sonra tekrar trafikte 4. dereceye geçmem lazım. Ama burada da şekil olsun diye, şimdi zaten 7'deyim ya, 5'e geçeceğim için 6. perdedeki Mi bemol 9 akorunu kromatik geçiş olarak kullanıyorum. Yani şöyle oldu. 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes dedim ve sonundaki turnaround bölümüme kadar geldim. Buraya kadar bir çalayım hızlıca. 1, 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes. 1, 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes. 1, 2, 3, kes, 2, 3. Böyle söylerken de zor oluyor. <laughs> Şu anda ikinciyi yapıyorum. Şimdi tekrar 4'e indim. Bunda da iki tane yapacağım. 2, 3, kes, 2, 3, 1, 2, 3, kes. Tekrar köke döndüm. Birinci derece, bundan da iki tane yapıyorum. Şimdi 5. dereceye geçiyorum. Mi 9, 2, 3. Bu da bir tane. 1, 2, 3, Re. Yine geldim. 2, 3. Şimdi burada olay değişiyor. 1, 2, 3. Yine slide'ımı yaptım ya da vuruşumu yaptım bir perde önünden. 3 saydıktan sonra turnaround'umu yapacağım. Bu göstereceğim turnaround'da en çok kullanılan turnaround'lardan biridir herhalde blues tarihinde. Klasik bir turnaround. Nasıl oluyor? Şöyle hatırlayacaksınız. Bu kuralı unutmazsanız zaten her yerde kullanırsınız. Akorum La dominant 7 ya burası. Burası aynı zamanda La minör pentatonik gamının ana pozisyonu değil mi? Benim terimlerime göre bunun birinci üçgeni de Sol 9, Si8, Si10, Mi 8, Mi 10 oluyor. Burası. Beni takip edenler zaten bunu biliyordur. Şimdi burada Sol 9 yani Mi notası benim 5. derecem. Aslında benim turnaround'uma gireceğim ilk akorun kökü. Yani buradan gördüğünüz gibi aslında Re teli üstünden bir dominant 7 basmış oluyorum. Yani 1, 2, 3. Ama dominant 7 değil, akor olarak vermiyorum, arpejleyerek veriyorum. Yani şöyle duracak. Burada yaptığım şey aslında kısaca şöyle oluyor. Mi dominant 7, Mi bemol dominant 7, Sol dominant 7 ve kök La majöre dönüyorum. Ya da La dominant 7 nasıl söylerseniz. Peki bunu nasıl yapacağım? Birinci üçgenin tepesine ikinci parmağımı koyuyorum sol 9'a. Üçüncü parmağımı da en alt Mi 7'ye koyuyorum. Penamla da sol, mi, sol vuruyorum. Aşağı yukarı aşağı. Sonra bu sesler devam ederken parmaklarınızı kaldırmadan, kesmeden hemen bir perde geriye çekeceksiniz iki parmağınızla.
Böylelikle ilk vuruşu, yani tekrar solden yapılan vuruşu yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Çünkü slide yaptığınızda ses sol telinden geriye gitmiş oluyor. Böylelikle bir pena vuruşundan kurtuldunuz. Yani sol, mi, sol, kay, mi, sol, kay, mi, sol. Yani sol tellerine vurmayıp onları slide'la ileriye götürüyorum. Sadece en başta vurmam gerekiyor. Sol 9, mi 9, sol 9. Kaydım. Buna vurmadım. Mi 8, sol 8. Kaydım. Yine buna vurmadım. Mi 7, sol 7. Yapıp ikinci parmağımı sol 6'ya, birinci parmağımı da alttan iki tele bara yapıyorum. Böylelikle ne yapmış oldum? La majör kökünü vermiş oldum. Bunu da süpürüyorum. 1, 2, 3, kay, 2, 3, kay, 2, 3, dırlınk. Ondan sonra da yine 5. dereceye dönmem gerekecek. Buradan da şöyle bir hareket yaparak geçiyorum. La 5, La 6 yapıp ikinci parmağımı bir yana alıp yine Mi 9'lu akorumu vererek 12 barımın tamamını çalmış oluyorum. Bu en basic, en temel hali. Bunu böyle çalmaya başladıktan sonra bunu hızlandırırsanız, mesela ben La Blues gösterdim ama size standart bir tanesinden bahsedeyim. Mesela B.B. King ile Eric Clapton'ın Riding with the King albümündeki Three O'Clock Blues bunun harika bir örneği. Gerçi o C Blues'du sanıyorum. Yani çaldığınız her şeyi iki perde ileri alırsanız onun üstüne eşlik edebilirsiniz. Turnaround'ları dahil. Bunu çok sağlam bir eşlikle 4 kere falan dönebilirseniz o zaman işte buna alıştıktan sonra aralara cümlelemeler sokmaya başlayabilirsiniz. Aralara daha farklı hareketler sokmaya başlayabilirsiniz. Ama öncelikle temel bundan geçiyor. İyi blues çalmak istiyorsanız 12 bar Quick to Four çalmak zorundasınız. Daha önce dediğim parçaları da dinleyin. 12-8'lik feel'in, hissiyatının ne olduğunu anlamaya çalışın. Daha sonra kendin pişir, kendin ye yaparken akoru ve verip devamında ölçü düşürmeden lick yapıp tekrar ikinci akora veya işte hangi dereceye geçeceksem sırada ne varsa oraya geçebilirim. Ama bunları yapmanız için işte bunu çok iyi oturtmanız gerekiyor. Umarım dersim işinize yarar. Blues çalarken beni anarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili sorusu olan lütfen bana Instagram'dan mesaj yazsın. YouTube'dan da beğenip paylaşırsanız, yorumlarınızı esirgemezseniz mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.